Bu Eymen Enhar kardeşler yine nerede ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hey. Merhaba Nihat, merhaba Enhar.
Arkadaşlar biz bugün ne yapıyoruz?
Merhaba. Ne yapıyoruz?
Masal izleyeceğiz arkadaşlar.
Masal değil mi?
Evet.
Ne masalı Nihat Eymen? Aa, cadı masalı.
Cadı.
Hadi oturun izleyelim o zaman.
Tamam. Teyze kapı.
Nihat Eymen, gerçek hayatta acaba cadılar var mı?
Yok.
Sence var mı Enhar?
Yok.
Anladım. Bir yerden ses mi geliyor? Ses mi geliyor? Ben mi öyle yanlış duyuyorum?
Ben de. Hayır boş ver. Boş ver.
Ses yok değil mi Nihat Eymen? Heh. Televizyondan geliyor.
Ha evet.
Biz de korkuyoruz burada ya. Bir kapıya mı vuruyor? Ben anlamadım ki.
Ben sen...
Yok ya. Te <gasps> Nihat Eymen. Nihat Eymen oradan biri geçti Nihat Eymen.
Yok sen bence e, ben sen yalan gördün.
Ben bence he ben tamam tamam ya.
Yok yok ki.
Ben korktum herhalde cadıdan, ondan öyle gördüm değil mi? O zaman izlemeye devam edelim. Nihat Eymen ama sanki gerçekten sesler geliyor.
Ya ne var? Bu ne, hiçbir şey yok.
Nihat Eymen orada biri vardı.
O ne Allah aşkına? Hulk mu?
Hulk, bilmiyorum.
Hulk Hulk. <laughs> Hulk.
Nihat Eymen. Acaba yanlış mı gördük yine ya?
Hulk.
Enhar hadi gel sen de bak Enhar.
O maske maske.
Bence biz yine yanlış gördük değil mi Nihat Eymen?
Bence evet. Arkadaşlar ben karakterin adını biliyorum da e, unuttum.
Nihat Eymen sanki gerçekten yine gel.
Ailem de yok. Siz fazlasınız. Çok azız. İki kişi.
Biraz korkuyoruz değil mi?
Ses ne?
Nihat Eymen, Enhar gerçekten ses gelmiyor mu şu an?
Geliyor.
Bence bu değil.
O, o ne?
Aa!
Aa!
Nihat Eymen kaçın, kapıyı kapat Nihat, kapıyı, kapıyı kapat Nihat, çabuk çabuk çabuk. Nihat kapıyı kapat.
Her tarafını siyah yastık koyun. Her tarafını yastık koyun.
Tamam yeterli.
Her... Yok.
Yeterli, hadi geçin.
Saklanın.
Enhar.
Saklanın.
Enhar kendimizi kurtarmamız lazım.
Ay geldi.
Aa! Nihat Eymen. Nihat Eymen bu çok kork. Nihat Eymen bu Hulk mu?
Ben evet yeşil kafalı. Dişine bak Hulk.
Nihat Eymen! Enhar abine yardım et çabuk. Enhar saklandı. Enhar çabuk abine yardım et, hadi gel. Hadi gel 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 gel. Nihat Eymen sıkı tut kapıyı. Aa! Enhar'ı kaçırdı.
Aa!
Enhar'ı kaçırdı. Nihat Eymen Enhar'ı kaçırdı.
Kapat.
Kapatalım kapat.
Kapat.
Nihat Eymen şimdi ne yapacağız? Enhar'ı kaçırdı.
Nihat Eymen.
Bunu mu çeksek buraya?
Bizim bence kesinlikle odaları değiştirmemiz lazım.
Evet, hemen kaçma.
Buradan kaçma. Evet gel yastıkları yerine koyalım hemen. Ay, Nihat Eymen ben çok korktum. Sen de korkuyor musun?
Yok.
Yavaşça, yavaşça kapıyı.
Kilide bakmamız lazım. Kilide o varsa.
Nihat Eymen!
Aa, bu Spidey geldi.
Nihat Eymen! Nihat Eymen! Kaç kaç! Nihat Eymen!
Ha, ha, gelme
Nihat Eymen kaç kaç! Nihat Eymen kaç! Nihat Eymen!
Ben yakalamıyorum ha.
Nihat Eymen kaç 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 kaç!
Ha.
Nihat Eymen bu ne? Nihat Eymen buradan bakalım.
Ah, arkadaşlar sonunda geldim.
Nihat Eymen gel. Yok. Nihat Eymen. Nihat Eymen korkuyorsun değil mi?
Evet, sonunda çıktım arkadaşlar.
Nihat Eymen onlar gelince hemen kaçmamız lazım. Gel şuradan bakalım. Nihat Eymen Spiderman kapat. Nihat Eymen. Nihat Eymen Hulk bu.
Bitti.
Nihat Eymen Hulk'un dişleri var şu an. Dişleri çok büyük. Nihat Eymen Hulk'un Hulk'un dişlerine bak.
Ay. <laughs> Aynı marul kafa gibi.
Nihat Eymen korkmaya başladı. Aa, Nihat Eymen! Nihat Eymen kaç kaç. Nihat kaç.
Kaç.
Nihat, Nihat kaç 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 kaç. Nihat kaç. Nihat kaç. Nihat. Nihat. Nihat yakaladı. Nihat Eymen Enhar. Nereye gidiyorsun? Aman Allah'ım bunlar ne oldu böyle? Hemen çocuklara yardım etmem lazım. Nihat Eymen seslerin geliyor. Nihat Eymen iyi misin? Nihat Eymen sesleriniz geliyor, iyi misin? İyi misin? Nihat Eymen. Nihat Eymen.
Yardım edin.
Ni Nihat nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum sana Nihat Eymen.
Yardım edin. Yardım edin lütfen.
Ni Nihat Eymen nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum.
Teyze yardım et.
Nihat Eymen iyi misin?
Yardım et teyze.
Edemiyorum Nihat Eymen, ne yapıyorlar sana orada? Nihat Eymen sana ne oldu böyle?
Haydi gidelim.
Bunlara ne olmuş böyle?
Batman ve Hello Neighbor'a bulalım. Haydi.
Kimi arıyor acaba onlar?
Diğerleri de bizim gibi canavar yapmamız lazım. Burada yok.
Şuradan, şuradan saklanayım.
Diğer odalara bakalım. Gel örümcek adam.
Şuradan saklanayım da görmesinler.
Gel. Evet, bu oda yok.
Burada hem örümcek var, hem Hulk var, hem de...
Buraya bakalım. Burada mı peki? Örümcek adam gördün mü Batman'i?
Gördüm. Gelin bak.
Nerede Batman?
Aa, şimdi
Gelin bakalım.
Hello Neighbor nerede?
Ben bitti.
Batman'i de bulacaklar şimdi.
Mermim bitti.
Batman nerede acaba?
Burada mı bu yok herhalde? Adam, Batman'i bulmamız lazım.
Şimdi kimi arıyor bunlar?
Gel odalara bakalım.
Batman nerede? Batman iyiydi.
Aa,
Batman seni arıyorlar. Haberin var değil mi?
burada yok mu? Örümcek adam, örümcek adam.
Evet Eymen.
Yok, nerede?
Batman saklan. Batman saklan.
Burada mı?
Batman saklan. Bat
Bulamadın mı? Diğer odaya bakalım, buraya bakalım.
Batman. Batman saklan saklan. Seni bulamadılar. Saklan.
Burada mı?
Saklan.
Ben
Batman.
Evet, öbür odaya bakalım.
Batman'im.
Batman sen bize yardım ediyorsun. Bizi kurtarıyorsun ama bunlar bizi bulmaya çalışıyor. Ne yapacağız şimdi?
Buraya bak, örümcek adam.
Ben bakayım biraz da. Sen saklan bence odalarda kaç.
Yok mu?
Batman kaç kaç. Banyoya kaç Batman.
Buradan bir ağaç bakalım, ağaç.
Spiderman daha bulamadı. Hulk da bulamadı daha.
Oo, Batman'i bulmamız lazım.
Aa, Batman'e bak.
Nerede? E, Batman burada! Batman! Batman burada! Batman'i buldum! Batman'i buldum.
Batman.
Batman sen neredesin? Nerede?
Batman evet.
Ha, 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 ha.
Aa, Hulk. Hulk. Aa, evet Batman hadi. Hadi Batman yapabilirsin.
Ha. Örümcek adam yardım et bana.
Hadi Batman.
Ha, ha.
Batman hadi kaçabilir. Ha, Batman kaç kaç kaç. Batman kaç.
Hulk yardım et.
Batman hadi. Batman kaç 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 kaç. Batman kaç.
Bayıldı mı?
Batman kaç. Ah, Hulk'u yendi. Hulk'u yendi. Evet Hulk'u yendi. Batman kaç. Batman kaç. İşte böyle yakalayamazsınız Batman'i.
Örümcek adam Batman'i yakalayacağız.
Batman kaç.
Ve onun sabrını göstereceğiz. Ona bu sabrını göstereceğiz.
Batman. Batman bu sefer yakalandı. Aman Allah'ım Batman yak.
Biz kazandık.
Hulk, Hulk çıldırdı. Batman'i yakaladılar. Aman Allah'ım.
Evet örümcek adam biz kazandık.
Ay. Batman kaçamıyor musun? Aman Allah'ım Batman. Batman'i tamamen yakaladılar. Bu Hulk'un için canavar çıktı resmen. Hulk.
Örümcek adam.
Batman. Batman. Batman iyi misin? Ya Batman.
Ay,
Batman seni nasıl kurtarabiliriz? Sen...
arkadaşlar abone olun, like atmayı unutmayın. Abone olun, like atın da soruları yerim.
Batman anca öyle mi yener, yenersin onları?
Örümcek adam biz kazandık. Biz kazandık.
Batman. Hoşça kal Batman. Hulk, Hulk ve Spiderman gücünü gösterebilir mi bize? Spiderman bize gücünü bize gücünü göster zaten. E, Spiderman. Ben ve Hulk bize gücünü gösterebilir mi? Bu, bu Spiderman hala ağını atıyor. Tamam Spiderman artık Batman öldü zaten. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar yine.
Evet.
Hulk'un ikinci bölümünü, Spiderman ikinci bölümünü ve yerde bayılan Batman'imizin ikinci bölümünü izlemek için bizleri takip edip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.